Özel bir sos yapmayı deniyoruz. Salçalı hem de. Arayıp da bulamayacağınız bir sos olacak. Tencereye biraz yağ koyuyoruz. Koyduk mu? Koyduk. Salça. 2 kaşık salça. Bunu güzelce kavuracağız. Salçayı iyice kavuruyoruz. Bir bardak sıcak su ilave ediyoruz. Ketçap kıvamını alana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Biraz nane, biraz kekik, biraz kimyon, biraz kırmızı pul biber. Karıştırıyoruz hepsini. Bir bardak su, biraz daha su, 1,5 su bardağı su kattık. Karıştırıyoruz. Koyu kıvamına gelince sosumuz hazırdır. Sosumuz hazır.